Oo, Y ile isim.
Yüzünde fondöten süslenmiş düğüne gider Yasemin.
Zalim Yazgül. Yaren.
Yasemin.
Ahmet.
Ahmet ne alaka?
Yakup.
Şehir, isim, şehir, ülke ha.
Yunanistan.
Yalova.
Neydi lan?
Yeni Zelanda. Hayvan.
Yengeç.
Yılan.
Yoğurt.
Bitki.
Yaz çayı.
Yoncacık.
3 kere 3.
9.
5 kere 6.
30.
Eşya.
Yatak.
Yorgan.
Başka?
6 kere 6 36.
Babamın bıyığı yolda kaldı.
Ben kaç yaşındayım?
23, 23, 22.
25, 25, 25.
Hayır ben.
Get a bucket and a mop, that's some wet.